Son 30 saniye.
Direksiyonla mı oynuyorsun ama? Reis düzgün bir yere bak abi. Sen Logitech direksiyonla mı oynuyorsun ama? Direksiyonla mı oynuyorsun? Direksiyonla mı oynuyorsun? Direksiyonla mı oynuyorsun?
Adamın vuruşa bak. Yanlışlıkla vurdu vallahi.
Helal gider.
Reis var ya, joystickle falan oynuyor galiba.
<laughs> Direksiyon setiyle oynuyor şu an.
Moment'a bak.
<laughs>
Ben OP biriktiriyorum ya da Şerif şu.
İleriyi tarıyorum.
O yüzden sonra ben şu mouse'u bir ayarlayayım ya.
Şarkıyı da açayım da şu.
Kablo yanında.
A var.
Ablam yanında.
Aa!
Masanın yanında kaldı.
Orada ne işi var kardeşim?
Şok oku.
Neyi bekliyor Kayo? Helal oğlum.
Bir tane geçti ama.
Nereye?
Heaven olabilir, Heaven olabilir. Dikkat et yakın.
Hayır, soldan abi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
105 vurdum Reyna'ya. Can aldı. Bottaydı.
Buraya
Aldım böyle.
Helal kanka.
Short duydun. Biri Heaven altıydı en son.
Duydum duydum. Ah be.
Ah be.
Onu vursam var ya aldım eli ya.
Şimdi sakin oluyoruz.
Sakin oluyoruz ve hayatta kalıyoruz.
Sage.
<laughs> Adam.
Sage silah atsana Sage.
İleriyi tarıyorum.
Sana attık yanlışlıkla.
Görüldüler.
Bir de var. B var. Bura var.
Abi.
Spike B'de düştü.
Niye öyle bir şey yaptı?
Son 30 saniye.
Reis düzgün bir yere bak abi. Sen Logitech direksiyonla mı oynuyorsun ama?
Büyütüyordum la.
Kanka nasıl bir şey? Sen direksiyon setiyle falan mı çeviriyorsun mouse'u ama? İyi mi?
<laughs>
Komik mi ya? Efe. Ya AFK kalırsam senin... Oğlum bebe hala AFK. Ben bunu şok okuyla öldürüyorum oğlum. Bak nasıl geliyor. Şok okuyla öldürüyorum diyorum.
İki tane ha, üç. Üçü de.
Short'taydı galiba.
120 Kayo.
Nereye gidiyor bu amına koydum ultisi. Seyret.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kayo'nun canı bir. Kayo'nun canı.
Oh.
Helal.
Adam.
Helal lan sana.
Vandal arkada deli pop vardı elektrikte.
Yemek yemiyor oğlum. Adam yemin ederim ki direksiyon setiyle oynuyor ya. Ya adam öyle bir döndürüyor ki. Herhalde 900 derecede oynuyor. Zar zor dönüyor ama.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Dedim sana.
Vardı bir tane daha herhalde.
Oğlum oku geri nereye geldi? Bekle ben.
O havaya gidiyor.
A giriyorlar galiba.
Spike A'da düştü.
Short var bir tane, kapattım. Heaven'a gelmesini zorluyorum, sen de o.
Yani
Görüş sağlıyorum.
Ne yapıyor oğlum bu?
Omun da midden girdi. Biri short, biri mid. Biri short, biri mid.
Omun short'taydı en son.
Biri short, biri mid.
Aa, Spike burada abi.
Tamam. Adam burada bir yerde ama. Şey attı. İnşallah çıkmamıştır buradan ya.
Şurası.
Çıkarsa süzülen kim?
Mal ne?
Son 30 saniye.
Sen mi?
Hayır.
Abi vur.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Heaven'da atladı.
İleriyi tarıyorum.
Main'de kuramaz, kaç kaç kuramaz. Yo. Almadıysa kuruyor, almış.
Son 10 saniye.
Ne ara aldı amına? Helal.
Helal lan sana.
Helal.
Mal ilk başta kurtu.
Adam delisin bro.
İleriyi tarıyorum.
Burada var.
Ananı avradını aşağı düştü. Neyse çekil Efe.
O ne abicim ya. <laughs>
Çok oku.
Burası.
Geçiyor bir tane.
Ben burada bekleyeceğim ya bunları.
Öl.
Ah be, onu da vursam oyunu bitirdik ya.
Görüş sağlıyorum.
Hayır şey olarak iki.
Rahat oğlum. Rahat ol.
Var.
Sekme değil.
Yok. Burada yok. Bekle. Drone bekle.
Körüm.
Drone gönderiliyor.
Bekledim.
Ölmeyeyim.
Ölmez.
Biri geçti. İki tane site var. Bir tane de short. Bir tane de short.
Geliyorum geliyorum.
Bir tane de short sağda.
Kayo short yo Omun short.
Spike yerleştirildi.
Abi o short vur.
Bu ne oğlum, yok ki. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bunu kullanamam.
Kırdım short.
Bekleyin.
Main'de o adam.
Main var main.
Benim görüşü bekleyin isterseniz.
Aa! Yeşil var. Ne arıyorsun orada ya?
Tolga
Kaldırabilirsin.
İleriyi tarıyorum.
kaldıramam değil mi?
Kaldır kaldır kaldır. Yeşile dikkat edin. Aim koy.
Elektrik vurdum biraz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri Heaven'da biri elektrik.
Ah be.
Ya.
Eline normal silah olsaydı vururdun ya.
Görüş sağlıyorum.
Mid.
Yük kalmadı.
Mid var. Yani şey var kapılar.
Short. A herhalde bu.
Abi Reis'in açıldığı noktaya bakar mısın?
Short.
Mermiler gitmiyor. Burada short'ta var hemen.
Dur.
Aldı spike.
Temizlendi.
Doğru. Bir de elektrik buton tarafında kaldırdı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Side o da side.
Hı hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
80. Helal oğlum.
Helal.
Helal.
OP'yi alırsın. Geç şuraya. Kör at sadece. At.
İleriyi tarıyorum.
Ya.
Çok oku.
Güzel güzel.
Dörtler dört. Lan vurduydum ya.
Evet.
Spike A'da düştü.
Ya.
Bab.
Ya nasıl vurdu? 30 vurdu.
Short'ta var Emo, short'ta var.
İşi bitti.
B gelin la, B gelin.
B site boş, B site boş değil.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Görüş sağlıyorum.
<laughs> Ares de bekliyor ya.
Emo göster, görev gelsin he.
Gösterdim. Nasıl gösterdim lan ben sana orada?
Spike taşıyıcımız öldü.
<laughs> O da öldü.
<laughs>
Alırız bu arada oyunu. Yavaş oyna. Yavaş oyna, korkma. <laughs>
Hayır, Spike'ı alıyorlar önce.
Arkaya dikkat et. Arkaya dikkat et.
Gidip bakmıyorlar.
Abi dur.
Bize
Arkaya dikkat et.
Arkaya bakıyorum da.
bakıyor bu arada Emo.
Ayakta kalan son.
80. Ah be.
NT.
Drop. Sen bana burayı sal.
Aldım.
Çekil bakayım.
İleriyi tarıyorum.
Drone'u bekle. Solda var bir tane duvar.
Bence bu yakın solda.
Duvar.
Kanka heal atmaktan öldüm.
Aradan bak.
Çok oku.
Al kanka.
Arka açılacak yine dönecek.
Dönelim dönelim. Dön dön dön.
İşte base'den dönelim Emo. Mid var çünkü.
Burada burada jet burada. Tamam dön base'den o zaman. Solda yakın. Duvar çektim. Bekle bekle, bir görüş atayım.
Spike düştü. Görüş sağlıyorum.
Bekle drone atayım. Ya bunlar ne yapmaya çalışıyor acaba?
Mid'de var.
Ultini çekip beni vuracak ama. Sol tarafta şurada var, şurada.
Ya görüşüm yoktu ki abi.
Yani Odin bekliyor, Odin bekliyor, Odin bekliyor.
Kanka kaldırsana beni koşup. Ulti flash.
Adamlar Odin bekliyor, haberiniz olsun.
Tamam siz beni koruyun kaldırana kadar. Sen koru beni. Bunlar ölsün de.
Hiç canım var mı?
Kaldır kanka. Hadi kanka.
Buraya oynamam bence.
Geldim mi?
Burada en az 3 var. Odin bekliyor.
Git.
Gelir gelir.
Bunu kullan.
Adam girdi bu arada. Gir gir gir, şunun arkasına gir.
Görüş sağlıyorum.
Bir can bir.
125 kaya.
Ya beni vurdu smoke'tan.
Kaya 125 kaya.
Arka gel.
Mit vardı bir tane. Bir tane mit vardı. Jet mit değil.
Arka biri bir tabi.
Bir düşman kaldı.
Mit.
Ölme ölme. Arkada bizim aynı.
Main gelecek. Main gelecek.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum bu ne hızlı geliyor. Hıza bak. Koşarak geliyor ama. Oynar diye düşündüm, elimde bıçak var. Bu ne oğlum, kimse görünmüyor.
Buna ihtiyacım vardı galiba. Helal lan. Bana salsana bana sal bana.
2 3 3 3 3 4 4 4.
Bir düşman kaldı.
Ananı satayım, helal lan sana. 4 de orası vardı, onun da orada.
<laughs> Baba sprey.
Koş Efe koş. Helal lan sana. Efe koş, B'ye kur.
Boş Emo. Gel.
Lan yeşilde.
Ananı satayım, adamlar öldü.
Boş ver Emo gel, boş ver Emo.
Yeşilde ya.
İleriyi tarıyorum.
Reyna hayvanı tutuyor sen arayı.
Ben burada ölürüm bu arada.
Her zaman garanti oynamak iyidir.
Pushluyor lan burayı. Heaven altı. Ulan baba spreyi bir koymuşum ya.
Orada çok güzel indirdim değil mi? Şurada 4 tane vardı.
Ama adama 138 vuruyorum. 4 hit, 6 hit vuruyor.
Spike B'de düştü.
Bir arkandan dolanıyor Tolga, bir arkandan dolanıyor.
Kalan son oyun.
147 147 Jet.
3.
140 o.
Demeyin.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
140.
Ah be. Sen kaldırdın.
Mid'de kaldırdı. Giden oyuna bak.
Savunucular kazandı.